Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Noob Pro versus Hacker oynuyoruz arkadaşlar. Bir sürü eşyalar falan var yani genel olarak. Oyun böyle ama hiçbir eşya vermedi şu an bana. Demek ki o zaman elle falan killiyoruz milleti. Hiçbir eşya vermedi çünkü bana. Niye hiçbir eşya yok? Bunlar bizimkiler mi lan? Legendary! Legendary! Oha. Abi oyun what the? E, hiçbir eşya bırakmamışlar ya. Biz bayağı vallahi yumrukla adama girişiyoruz. Lan yumrukla bir adam, ki adam killeyebiliyoruz. Eee chest mest. Bunlar ne lan? Az yumruklayacağım. Killeyebildik mi? Senin şeylerin bana işlemez koçum. Hoppa. Sniper tutar mı? <laughs> Ne? Abi yumruklu adam killiyorum. Gelin. Gel gel. Gel gel, biz bunu Skywars'ta az mı yaptık koçum? Craft Rise'da hey. Zaten artık Craft Rise oynamıyorum arkadaşlar. Son önce başladım da. Craft Rise bıraktım. Biz bunları az mı yaptık oğlum? Sen iyi oynuyorsun ama şimdi hakkını vereceğim. Bye. Hayatta her şey bu değildir. Legendary! Oh yeah. Adam bu arada mekanınızı basıyor. Legendary! Gel sen gel. Legendary! Abi adam vuruyor ya. Hile mi diyelim biz buna, ne diyelim? Legendary! Abi sen bayağı yani hile yapıyorsun ama. Vacina muncarda falan istemiyorum ben. Toprak kazıp ne yapacağım ben? Toprak kazıp ne alacağım? Zaten bu bizimkiymiş. Tamam, öğrenmiş olduk. Abi haç kere falan ulaşmaya çalışıyorsun sanırsam. Adam falan killeyerek hacker'a ulaşmaya çalışıyoruz abi genel olarak. İnsan bir kürek verir şu an, bir dakika. Hiçbir şey vermemişler yani. Ya arkadaşlar ben burada bir, biraz video keseyim yoksa biz ulaşamayacağız. Bay bay. Abi bu arada bayağı bir zor. Şu adam hiçbir yere çıkmamıza izin vermiyor ki. Pardon, bu değil. Silahlı milahlı biri var o. Legendary! Hocam bu arada hile. Legendary! Bu büyük ihtimalle bir şekilde hacker'a çıkmış.
Sen bizden misin? Değilsen bay bay. What the f... Bu da bizden değil. Enayi abimiz gitti. Sen bizden misin? Sen de bizden değilsin. üç. Bye. Bayağı da iyi kayıttayım, evet. Bayağı da iyi, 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 iyi. Herhangi bir silah verin. Abi silah yok, silah. Al şu abimizi araya. Uç lan. Ha, alıp beni ya. Evet. Abi yok. Sana vursam bir. Adamlar yüz oldu bu arada. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Şu bebeği bir tutabilir miyim? Bebeğin abisi gelmesin de bunların taraftan. Tamam. Burada çok şey yaşanıyor. O chest'te bir şey mi kodu? Hocam bu. Ulan tuzak mı? Harbi mi? Tuzak değil mi? Harbi. Biz bu tuzaklardan çıkmasını da biliriz aslanım. Ben bunu ölürüm bu arada. Twerk ata ata kaçıyorum. Öldük zaten. Çok zor. Abi ciddi misin ya? Başka neler var? Merhaba. Sen bizden misin? Değilsin. O zaman ki. Bu arada bu herif oraya kadar çıktı. Adam herif oraya kadar çıktı ya. Uf. Yumruk savaşında iyiyim ama arkadaşlar hala. Abi altındaki toprağı çok kırmak istiyorum bugün. Bir, iki. Kırıldım bu arada sen. Diğer blok. Tamam, bir diğer blok. Düştü. Nasıl ya?
Kırdı. Abi çok yapmak istiyorum ama yapamayacağım gibi. Hadi. Oğlum düş. Oğlum bak her blok at. Helal lan. Biri oradan gidiyor valla. Pro mu bilemem. Pro, prolardan mı, noob'lardan mı, bizden mi bilemiyorum. Ben yokum. Yine vurdu. Seni var ya seni. Hilebaz mı dersiniz artık? Ne dersiniz buna? Vay be. Killedim mi onu ben? Yüzme yüzme işine yaramaz. Of. otuz beş olmuşuz. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde farklı bir mini game oynayabilirim. Görüşürüz ve bay bay.